Selamun aleyküm arkadaşlar. Bacanağla yine bir macera çıktık. Bacanak neredeyiz?
Neredeyiz? Horzum'dayız. Kar gezisine çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar kar gezisine çıktık. Şimdi manzarayı sizlere göstereceğim. Şöyle kar. Aynen böyle arkadaşlar. Adana Kozan Horzum mevkindeyiz. Horzum Yaylası. Günün günün diyorum. Yılın ilk kar yağdı arkadaşlar. Şöyle camda gösteriyor. Gösterdiği kadar çok güzel oldu ya. Yani manzaraya gittiğimize değer. Böyle bir karın içindeyiz arkadaşlar. İnşallah mahsur kalmak. Bir şey olmaz diye umut ediyorum. Yavaşladık. Sıkıntı yok, gidiyoruz. Arkadaşlar manzaramız böyle. Çok da güzel yani. Geldiğimize değecek bir manzara. Ağaçları görüyorsunuz. Beyaz örtüsünü hemen almış, üzerine örtmüş. Bereket, bolluk demek, kar demek. Beklediğimiz bir kar yağışı. Hocam sıkıntı yok değil mi yolda? İyi. Şimdilik yolda yolda şimdilik sıkıntı yok arkadaşlar, gidebiliyoruz.
Kar bizim işimiz.
Bayağı da derinleşti arkadaşlar. Ama manzara mükemmel. Mükemmel. Şuna bakın ya.
Orada dursun arabayı.
Kapat abi camı. Evet arkadaşlar, şu an kara ayak basmış bulunmaktayız. Kar yağdı kar üstüne. Evet arkadaşlar, şöyle basıyorum, ayak gidiyor içine. Ayağımın içine dolmasaydı. Gördüğünüz gibi manzara.
Heyli ver bacana.
Ağaçlar kırılıyor. Arkadaşlar kar taşıyamadı, ağacın dalı kırıldı. Canlı canlı. Bacanak bu karda gezerken duygularını alayım. Nasıl bir manzara, nasıl bir his?
Bayağı güzel bir his, güzel bir duygu. Evet, kar topu oynuyoruz.
Benim gibi adamın üstüne çantaya doldurdum da bacanak iyi oldu.
Kar topunu atmış oldum.
<laughs> Kar topunu atmış oldum. Olur bacanak, sıkıntı yok. Arkadaşlar sizlere bu kar manzarasını göstermek istedim.
Ne güzel yağmış.
Herkese bu kar manzarasının içinden, bugünden, bu çarşamba gününden selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın.